Aşağıdaki grafikte diyor kloroplast bulunduran tek hücreli bir organizmanın ortamdan aldığı karbondioksit miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiş. Bakın ortamdan aldığı karbondioksit miktarı. Ne yapmış? Ortamdan aldığı karbondioksit artmış, sabit. Sonra ortamdan aldığı karbondioksit azalmış, sıfırlanmış. Burada ortamdan karbondioksit almamış. Sonra tekrar artmış diyoruz. Şimdi arkadaşlar e, neyle ilgili bu ortamdan işte hangi gazı alıp hangisini verdiği? Bu solunum fotosentezin hızıyla ilgili. Şimdi arkadaşlar bu canlı zaten her zaman solunum yapıyor değil mi? Oksijenin solunum yapıyor. Şöyle yapalım. E, solunum yaptığı zaman ne yapıyor arkadaşlar? Besin artı oksijen eşittir karbondioksit artı su artı A T P artı ısı açığa çıkarıyor. Tamam mı? Sürekli zaten yapıyor. E, fotosentez de yapıyor diyelim. Fotosentez de yaparsa bunun formülüne arkadaşlar burada da bakın solunumda ürettiği bazı maddeleri fotosentezde kullanıyor. Mesela karbondioksit ve su gibi değil mi? Işık ve klorofille beraber ne yapıyor arkadaşlar? Ne üretiyor? Organik besin üretiyor. Artı oksijen üretiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar fotosentezle ürettiği bazı maddeleri solunumda kullanıyor. Solunumda ürettiği bazı maddeleri de fotosentezde kullanıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar aslında böyle bir döngü var diyebiliriz. Bakın diyelim ki hücrede fotosentez hızı solunuma eşit olursa bu ne anlama geliyor? Fotosentez solunuma eşitse. Şimdi arkadaşlar fotosentezde ne üretiyor dedik? E, besin ve oksijen değil mi? Bakın besin ve oksijen üretiyor. E dedik ki bunları solunumda kullanabilir. Değil mi? Kullanırsa arkadaşlar ne olur bakın. E, aynı şekilde solunumda ürettiği karbondioksit ve suyu da fotosentezde kullansa ve bunların hızı birbirine eşit olsa o zaman ne olur arkadaşlar? Bakın gaz alışverişi yapmaz. Yani karbondioksit almaz değil mi? Dışarıdan kendi kendi ürettiğini kullanıyor zaten. Peki hocam ne zaman karbondioksit alır? Arkadaşlar fotosentez solunumdan hızlı olursa karbondioksit alır. Bakın diyelim ki fotosentez hızı solunumdan fazla olsun. Tamam mı? Yüksektir. Gündüz öğlen saatlerinde olan şey bu zaten. Solunum hızı. Peki bu durumda ne olur? Şimdi arkadaşlar fotosentez yapıyor. Ne yapıyor? Ürettiği besin ve oksijeni solunumda yapıyor ya zaten. Işıklı ortamda kullanıyor. Ee, tabii ki fotosentez hızlı olduğu için arkadaşlar fazla besin üretiyor. Besinin fazlasını ne yapıyor arkadaşlar? Depoluyor. Oksijenin fazlasını ne yapıyor? Dışarıya veriyor. Ee, bakın dikkat edin. Peki gündüz solunum yapmıyor mu bu hücre? Yapıyor. E ne üretiyor? Karbondioksit ve su üretiyor.
Ama karbondioksit ve suyu ne yapıyor? Fotosentezde kullanıyor. Ama fotosentez hızlı ya, yetmiyor buradan gelen karbondioksit. Bu sefer ne yapıyor? Dışarıdan karbondioksit almak durumunda kalıyor. Tamam. Yani fotosentez hızı solunumdan fazla olursa ne yapar hücre? Karbondioksit alıp oksijen verir. Demek ki arkadaşlar bakın T sıfır, T bir, T iki, T üç bakın şu aralıklarda nedir? Tabii ki dışarıdan karbondioksit aldığına göre fotosentezin hızı solunumdan daha fazladır. Aynı şekilde T dört, T beşte de bakın fotosentez solunumdan daha hızlıdır diyebiliriz. Diğer durum ne arkadaşlar? Solunum daha hızlı olursa ne olur? Eğer fotosentez hızı bakalım. Fotosentezin hızı düşük, tamam mı? Solunum daha hızlı olursa. Solunum hızı. Fotosentez gene yaptığını düşünüyoruz. Çok az yapıyor işte. Besin ve oksijen üretiyor. Bunlar dedik ki solunumda kullanıyor. Peki solunum yapıyor aynı şekilde. Bunda ürettiği karbondioksit ve suyu da arkadaşlar fotosentezde kullanıyor. Ama bakın solunum hızlı ya. Burada fotosentez üretilen oksijen arkadaşlar yetmiyor solunuma. Bu sefer ne yapıyor? Dışarıdan oksijen alma durumunda kalıyor. Peki ürettiği karbondioksitin tamamını da fotosentezde kullanamadığı için bu sefer ne yapıyor? Karbondioksitin fazlasını dışarı veriyor. İşte böyle bir durumda arkadaşlar geceyi düşünebilirsiniz mesela gece değil mi? Bitki ne yapar? Oksijen alıp karbondioksit verir. Ama gündüz ne yapıyor bakın? Gündüz şuradaki durum karbondioksit alıp oksijen veriyor. Şimdi arkadaşlar burada karbondioksit almamış. Tamam mı? Ama dışarı verip vermediğini de bilmiyoruz. Bu durum arkadaşlar nasıl oluşur? Bu durum işte şu durum da olabilir. Yani birbirine eşit de olabilirler. Tamam mı? Yani şu aralıkta fotosentez solunuma eşit de olabilir. Fotosentez solunuma eşit de olabilir. Ya da ne olabilir? Solunum daha hızlı da olabilir. Ya dışarı karbondioksit veriyor da olabilir. Burada alınan demiş. Almıyor ama ver, vermediğini de bilmiyoruz yani. Belki veriyordur dışarı karbondioksit. Yani ne olabilir? Ya da fotosentez solunumdan daha yavaş. Solunum daha hızlıdır yani. Bakalım diyor ki T sıfır T bir zaman aralığında diyor ortam aydınlıktır diyor. Zaten dedik buralarda arkadaşlar fotosentez yaptığına göre bunu kesin olarak biliyoruz. Tamam mı? Buralarda zaten ortam aydınlık yani. T bir T iki aralığında diyor fotosentez hızı solunumdan yüksektir. T bir T iki bakın bunların hepsine zaten dedik ki fotosentez solunumdan daha hızlıdır. Şurası da dahil olmak üzere. Bunu da söyleriz. Diyor ki T iki T üç zaman aralığında diyor hücrenin kuru ağırlığı artar. Arkadaşlar kuru ağırlık dediğimiz besindir, tamam mı? Besinden dolayı oluşan ağırlık. Dolayısıyla kuru ağırlığı ne yapar fotosentez arkadaşlar? Fotosentez artırır. Solunum nedir? Bir yıkım olayıdır. Ağırlığı ne yapar? Azaltır. Kuru ağırlığın arkadaşlar artması için ne olması lazım? Fotosentezin solunumdan hızlı olması lazım. Peki bakalım T iki T üç'e. Evet, fotosentez solunumdan daha hızlı. Dolayısıyla arkadaşlar ağırlığı artar. Bunu da söyleriz. Bize kesin olmayan soruyor değil mi?
T üç T dört aralığında, ha şimdi geldik buraya. Diyor ki fotosentez gerçekleşmez. Bilmiyoruz. Belki gecedir, fotosentez hiç yapamıyordur. Solunum mesela o yüzden hızlıdır. Belki fotosentez solunuma eşittir. Veya fotosentez az yapıyordur da solunum daha hızlı olduğu için bu durum oluşmuş olabilir. Yani burada fotosentez yapamıyor diyemeyiz. Belki solunum fotosentezi de eşit de olabilir. Veya işte dediğimiz gibi fotosentez yapıyor ama azdır. Solunum ondan hızlıdır da diyebiliriz. Tamam mı? O zaman kesin olarak söyleyemeyiz. T dört T beşte diyor e, atmosfere oksijen verilir diyor. Zaten arkadaşlar fotosentez solunumdan hızlı ya, bakın şu aralıklarda karbondioksit alıp ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şuradaki durum zaten. Şurası karbondioksit alıp oksijen veriyordur zaten. Bunu da söyleriz. Cevabımız Denizli olacak.